İyi bir kilo kontrol stratejisi için tabaklama modelini kullanabiliriz. Tabağımızın yarısında sebzelerimizin ve yeşilliklerimizin olması bizim hem lif almamızı hem de doygunluk hissimizi sağlamamızda faydalı olacaktır. Tabağımızın 1/4'ünde karbonhidratlar, 1/4'ünde de et, süt, yoğurt gruplarımızın olması da yine bizim gün içinde doygunluğumuzu arttıracaktır. Aynı zamanda gün içinde yediklerimizin farkında olursak da günün devamında bizim fazla kaçırdığımız besinler varsa bunları dengelememiz daha kolay olacaktır. Örneğin kahvaltıda biz biraz böyle karbonhidratları, gevrek, simit gibi yiyecekleri fazla kaçırmış olabiliriz. O zaman ne yapacağız? Sonrasında bu grupları azaltacağız. Akşam yemeğinden ekmeği, pilav, makarnayı çıkartarak bir dengeleme sağlayabiliriz. Bunun dışında gün içinde hareketimizi arttırırsak da yine kalori harcamamız biraz daha artacak. Aynı zamanda su içimi aslında bizim için çok çok önemli. Çünkü açlık hissi, susuzluk hissi ve tatlı isteği birbirine çok fazla karışmakta. O yüzden canımız ilk tatlı istediğinde ya da acıktığımızda öncelikli olarak suyumuzu içeceğiz. Kendimize 3-4 dakika vakit vereceğiz. Ondan sonrasında gerçekten aç mıyız, değil miyiz bunu kontrol edeceğiz.